Zor ve olağanüstü günlerden geçiyoruz. Bu hafta için yaptığımız programı iptal edip size yaşananların bir özetini sunacağız. Sonunda da şu soru: Nereye gidiyoruz?
Gezi eylemlerinde başından biber gazı fişeğiyle vurulan ve on altı Haziran iki bin on üçten beri komada olan Berkin on bir Mart'ta yaşamını yitirdi. Ölümünden bir gün önce hastane önünde bekleyen gruba polis yine copla, gazla müdahale etmiş, aynı gün Cumhurbaşkanı Gül aileyi telefonla arayarak üzüntülerini bildirmişti.
Berkin'in ölümünün ardından ülkenin her yanında protesto gösterileri yapıldı. Polisin sert biçimde müdahale ettiği, birçok iş yerinin tahrip edildiği olaylarda çok sayıda yaralı ve gözaltı var.
on iki Mart iki bin on dörtte İstanbul'da yapılan ve binlerce kişinin katıldığı cenaze töreni ise Gezi Parkı eylemlerindeki tüm ölümlerin sembolik temsilcisi gibiydi. Türkiye'nin pek çok yerinde de Berkin'e veda gösterileri yapıldı.
Olaysız geçen cenazeden sonra Gezi Parkı'na karanfil koymak için yapılan girişim polis engeline takıldı. Beşiktaş'ta, Pangaltı'da, Beyoğlu'nda, Ok Meydanı'nda toplananlara müdahale edildi.
Polisin müdahalesi olmasa genellikle olay çıkmayabilecek ortamlar gazlı tomalı girişimlerle içinden çıkılmaz hale geldi. İstanbul Kurtuluş'ta Burak Can Karamanoğlu açılan bir ateşle öldürüldü.
Tunceli'deki olaylarda bir polis memuru hayatını kaybetti. Ankara, İzmir, Eskişehir, Antalya, Mersin başta olmak üzere tüm yurtta cenaze sonrası çıkan olaylarda çok sayıda yaralı ve tutuklama var.
Bu arada sosyal medyadan yayılan kimi mesajlarla toplum daha da gerildi. Bakalım neler varmış. Elvan'ın elinde ekmek değil molotof vardı. Hastanede fişini çekip öldürdüler. Çapulcuların yeni gözdesi Berkin, Ali İsmail out. Alt tarafı bir çocuk ölmüş, abartmanın ne anlamı var? Cenazede niye bayrak yoktu? Yaklaşımları bunlardan sadece birkaçı.
Politikacılar ise konuya şöyle baktı.
Ben isterdim ki o çocuğumuz için bu ülkedeki herkes şöyle bir durup düşünsün. Bir vicdanını yoklasın. Ne oluyor bize? Neden oluyor bize? Neden on beş yaşındaki bir çocuğu biber gazıyla biz öldürüyoruz? Hangi gerekçeyle öldürüyoruz?
Dünden bugüne bütün Türkiye gerçekten yasta. Hayatının baharında, henüz delikanlılık çağında ve Anadolu tabiriyle bıyıkları bile terlememişken bir fidanın düşüp ölüvermesi gerçekten üzüntü verici. Bütün Türkiye'ye, bütün annelere, babalara, bütün gençlere başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum.
Berkin Elvan'la ilgili E, olaylar nedeniyle geçmişte hem idari soruşturma başlatılmış durumda hem de adli soruşturma başlatılmış durumda. Bu müessif hadisenin fail veya failleri kimlerse bunların yargı önüne çıkıp hesap vermesini ve hak ettiği ceza neyse onu adaletin vermesini bekliyoruz.
Gezi direnişi sırasında gaz kapsülüyle yaralanan bir çocuk vardı, Berkin Elvan. Aylardır tedavi görüyordu. Maalesef ki bugün vefat etmiş. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine de bütün yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bakın İstanbullular, İzmirliler, Bursalılar, Antalyalı, Trabzonlular, Ankaralılar. Görün işte. Bunları biz yıllarca yaşadık. Uğur Kaymazlar, Ceylan Önkollar aynen böyle tek tek katledildiler.
Toplumun farklı kesimlerinden hemen hemen herkes aynı doğrultuda mesajlar veriyor.
Soğukkanlılığını, muhakeme yetisini kaybetmiş bir kibir, iktidar ve güç zehirlenmesinden doğan bir vicdan tutulması Berkin'i de aldı. Akılla açıklamam mümkün değil. Sadece hissim o ki senin kaybının yarattığı dönüştürücü güç biz yaşayanlara hiç nasip olamayacak belki de. Acıyı bile paylaşamıyorsak, bir çocuğun gidişine hep beraber el ele bağıra çağıra ağlayamıyorsak, zor be kardeşim. Bazen yorum yapmak bile gereksizdir. Dümdüz haberi verirsiniz. Susmak bile bir duruştur, saygıdır, bazen baş kaldırıştır. Dün bu gazetenin birinci sayfasında yasa, acıya, hatta sessizliğe bile yer yoktu. O yüzden benim için susma vakti geldi sevgili okur. Cenaze töreninde Şişli AK Parti ilçe binasına ve seçim bürolarına yapılan saldırı, İzmir-Urla, Ordu, Giresun, Fethiye, Konya Aksaray'da H D P heyetlerine yapılan saldırılarla yan yana gelince ister istemez aynı soruyu doğuruyor. Nereye gidiyoruz?
İstanbul'da M H P seçim bürosuna geçen haftalarda yapılan ve ölümle sonuçlanan saldırının ardından Bahçeli şiddete bulaşmama konusunda çok net açıklama yapmıştı.
Türkiye iyiye gitmiyor, sonu belirsiz, gerilim artıyor, sokaklar karışıyor, artık hayat kayıpları oluyor, can verenler, can alanlar var. Bu gidişat iyi değil. Mısır'da olduğu gibi, Tunus'ta olduğu gibi, Suriye'de olduğu gibi, Ukrayna'da olduğu gibi. Aklımıza başımıza alalım. Bu ülkeyi parçalatmak, bu ülkeyi kargaşaya sokmak kimsenin hakkı değildir.
Ama Konya, Muğla, Giresun, Ordu'da H D P'lileri linç etmeye yönelik saldırılara girişenler ya merkezi dinlemeyen yeni bir grup ya da derin devlet yeniden harekete geçti. Provokasyonlar üretip iki tarafı birbirine düşürerek kan dökülmesini amaçlıyor.
Bu filmi bin dokuz yüz seksen öncesinde görmüştük, sonucunu biliyoruz. Burada liderlere çok önemli görevler düşüyor. Hepsi birden kendi tabanlarına aynı mesajı en yüksek sesle vermeliler. Bu konuda iki bin on bir yılında Türkiye Küçük Millet Meclislerinden çıkan en net ortak paydayı hatırlayalım.
O ay liderler grup toplantılarında birbirlerine çok ağır sözlerle saldırıyorlardı. Gene büyük bir gerilim vardı. Türkiye Küçük Millet Meclisleri siyasette ve toplumda üslup konusunu tartıştı ve beş yıl boyunca elde edilen en net ortak payda sağlandı. Salı günü mecliste liderler ne derse çarşamba sabahı her yerdeki örgütleri ve taraftarları aynı sözlerle aynı üslupta tekrarlamaya başlıyor. Günün birinde liderler bir biçimde uzlaşıyor ama biz burada birbirimizin yüzüne bakamaz hale geliyoruz.
Yoksa o günlerde ekilen tohumların hasadını mı yapıyoruz bugün? Bu kötü gidişe dur demek elimizde. Biz sivil toplum olarak bu kutuplaşmaya dur demeli, farklılıklarımıza saygı duyarak yan yana yaşama iradesini her zaman ve her yerde göstermeli, çatışmalara engel olmalıyız. En büyük ortak bölenlere değil, en küçük ortak katlara itibar etmek zorundayız. Hemen, bugün, yarın çok geç olabilir.
Biz bunları yaşarken dünya gene dönüyor. Dikkat etmezsek bize de çarpabilir.
Berkin Elvan'ın ölümü tüm dünyada yankılandı. Paris, Londra, New York, Viyana, Stockholm ve Amsterdam başta olmak üzere Berkin için farklı şehirlerde anma törenleri düzenlendi.
Avrupa Parlamentosu iki bin on üç Türkiye İlerleme Raporu'nu yüz elli üçe karşı dört yüz yetmiş beş oyla kabul etti. Raporda yolsuzluk, yargı bağımsızlığını ihlal konularında hükümete sert eleştiriler var. İlerleme raporunda on yedi Aralık yolsuzluk operasyonu sonrası yaşanan gelişmelere geniş yer verilirken, hükümetin tutumunun yargı bağımsızlığını ihlal ettiğine, Türkiye'nin Kopenhag kriterlerinden uzaklaştığına dikkat çekildi. H S Y K içindeki son değişikliklerden ve internet yasasının sertleştirilmesinden derin kaygı duyulduğu vurgulandı.
on altı Mart'ta Kırım'da yapılacak olan referandumla ilgili konuşan Ukrayna Dışişleri Bakanı, Kırım'ı Rusya'ya vermeyiz dedi. Putin ile Obama arasında sık sık telefon konuşmaları yapılıyor ama sonuç yok. Kırım'da, Kiev'de, Moskova'da ve dünyada gerginlik sürüyor.
İtalya'da geçen yıl oyların yüzde yirmi beşini alarak ülkenin üçüncü büyük partisi olan Beş Yıldız Hareketi'nin lideri, İtalya'nın artık Roma merkezli yönetilemeyeceğini ve bölünmesi gerektiğini söyledi. Ama aleyhine bölücülükten dava açılmadı.
Başbakan Erdoğan'ın Facebook ve YouTube'un kapatılabileceği şeklindeki sözlerine Cumhurbaşkanı Gül ve Emrullah İşler'den gelen tam tersi yönde açıklamaların yanı sıra dünyadan da tepkiler geldi. İngiliz ve Amerikan basını bu açıklamalara geniş yer verdi.
Başbakan Erdoğan, A B D Başkanı Obama ile yaptığı telefon görüşmesinde Fethullah Gülen'le ilgili şikayetlerine Obama'nın mesaj alınmıştır şeklinde yanıt verdiğini söylemişti. Beyaz Saray bu açıklamayı yalanlayarak Gülen ile ilgili Başkan Obama'ya atfedilen cevabın doğru olmadığını açıkladı.
Güya dünyayı konuşuyoruz değil mi? Nereden başlasak dönüyoruz kendi gündemimize. Türkiye'de neler oluyor? Hadi bakalım.
Tutukluluk süresini beş yılla sınırlandıran yasanın Gül tarafından onaylanması üzerine Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, Hrant Dink cinayetinin azmettiricisi Erhan Tuncel ve Malatya'daki Zirve Yayınevi katliamından hüküm giyenler tahliye edilmişti. Ardından Doğu Perinçek, Kemal Kerinçsiz ve Veli Küçük'ün de bulunduğu kırk yedi kişi tahliye edildi.
Yeni tahliyelerin K C K davasına yansıması ise tam bir çıkmaza girdi. Bu davadan tutuklu beş sanığın talebi daha çıkabilirler gerekçesiyle reddedilince doksan bir sanık için yapılan tüm tahliye başvuruları geri çekildi.
İzmir'de başındaki üç bin yüz otuz numaralı kaskı bir kişiye fırlattıktan sonra burnunu kıran bir polisin görüntüleri medyaya yansıdı. Bu polisin gezi olayları sırasında bir kızı saçlarından sürükleyen ve bir setin üstünde oturan gençlere saldıran aynı polis olduğu ileri sürüldü. Bakalım bu konu soruşturulacak mı? Yoksa bir cezasızlık örneği daha mı yaşanacak?
C H P, yolsuzluk ve rüşvet suçlamalarıyla istifa eden dört eski bakanla ilgili fezlekelerin okunması için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nu on sekiz Mart Salı günü olağanüstü toplantıya çağırdı. Çağrı için gerekli olan yüz on imzayı toplayan C H P, toplantı yeter sayısı olan yüz seksen dört milletvekiline ulaşmak için diğer muhalefet partileriyle büyük oranda uzlaştı. M H P ve B D P olağanüstü toplantıya geleceklerini açıkladı. AK Parti'den ayrılan bağımsız milletvekilleri de mecliste olacağı öğrenildi.
yedi sekiz dokuz Mart tarihlerinde Türkiye Küçük Millet Meclisi toplantılarını gerçekleştirdik. Genel konu olarak kadına yönelik şiddeti ele aldık. Yerel konu olarak yerel seçimleri.
Mart toplantılarında kadına yönelik şiddet ve yerel seçimler konuşuldu. on dört il belediye başkan adayının yanında iki de ilçe belediye başkan adayı toplantılarımızda yer aldı.
Toplantıların yapıldığı illerden İzmir, Ankara ve İstanbul'da C H P milletvekillerinden İzmir'de Hülya Güven, Ankara'da Aylin Nazlıaka ve İstanbul'da Melda Onur bizimleydi.
İstanbul toplantısının moderatörlüğünü Nagihan Alçı ile AK Parti eski İstanbul Milletvekili Lokman Ayva yaptı. Bağımsız adaylardan İstanbul Büyükşehir Başkan Adayı Şafak Tanrıverdi'nin de katıldığı toplantının seyirci katılımı da yüksek oldu.
Haftaya biraz daha sakin bir gündem bekleyebilir miyiz? Bekleyen derviş muradına mı ermiş yoksa... Neyse, hoşça kalın.